Evet arkadaşlar, şimdi 147'ye geçtik. Tabii fa diyez var, 4 dörtlük mi ile bitmiş. Tabii bu mi minör şey devam ediyor. Mi minör melodik devam ediyor arkadaşlar. Tekrarsız bir şekilde ben baştan sona çalıyorum 147'yi. Evet arkadaşlar, 148 bakıyoruz. 148'de şöyle La ile bitmiş la minör. Burada da la minör melodik yapıyor farkındaysanız. Dizi ve arpejini yapmış. Yine tekrarsız bir şekilde ben çalayım size 148.
Ve 149'a geçtik arkadaşlar. 149'da tabi dolap var. Ona dikkat edelim. Bir farklı versiyonu atlamalı yapıyor bu sefer. Devam ediyor yani la minörde. Evet, 149.